Kafasındayım. Uzun uzun izleyelim. Ben de kendim uzun bir şey izlettirmek istiyorum zaten bayağıdır. Aa, size şeyi dinleteyim. Space Jump'ın birazını dinleteceğim. Demiştim. Bunu tamam bak. Yine yok. Space Jump. Köksal'la olan parça çok iyi bu arada. Yani kendimiz yaptık diye söylemiyoruz. Bayağı kıyak oldu. Diyorum şimdi. Space Jam.
Yeah.
Yes, master.
Unutamam bak. Yeah, yine yok.
Gang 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 gang. Bize boş. Unutamam bak.
Yeah.
Açmayacağım ya. Bekleyin. Bekleyin bekleyin. Donate'lere bak demişler. Yapalım mı Space Jump? Ya klip çalıntı bir şey, birileri bir şey diyor da algılayamıyorum. Ne o muhabbet? Ya dinletmek istemiyorum. Zaten kısa bir şarkı ama bunun remixi çıkacak. Remixine de çok bildiğiniz bir rapçi girecek. Türk. O yüzden kıyak olacak. Tamam mı? Yine yok. Yeah.
Yeah.
Yes, master.
Unutamam bak.
Yeah. Hey. Yine yok.
Yeah, gelirler her an.
Gang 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 gang. Yeah. Bize boş.
Yeah, unutamam bak.
Uzatma lan Ali Bicim AC.
Yeah, yine yok. Yeah, gelirler her an.
Yok.
Yeah, bize boş.
Daha bitmedi mixi. Mesut John Tomay uzatmadan Ali Biçim aç. Unutamam bak. Yine yok. Gelirler her an. Bize boş. Nakaratı öyle. Arkadaşlar kötü iyi size kalmış bir yorum. Ben keyfimle göre yapıyorum. Aynen robot söylüyor. Şey robotu yapıldı bir tane. Ona söylettik. Çabi'ye robot yaptırttım. Daha şarkının mixi mastering'i bitmedi. O yüzden klibi de gördüğünüzde izlersiniz. Unutamam bak.
Yeah.
Yes, master. Unutamam Yeah, ey, yine yok.
Unutamam bak.
Yeah, gerilere Yeah, bize boş.
Gang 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 gang.
Yeah, unutamam bak. Yeah, ey, yine
Yine yok. Bir de Space Jump var tabii.
Kovalamaca. Gece 5
Biraz ileri saracağım.
ben bir oyuncak.
Oyna benle uzaydayız, yapalım mı Space Jump? Space Jump. Düştük yine. Ödedik yine de bedel eyvah. Kaybolan herkes için hata nerede eyyam? Dedim sana eyvah. Dinletmeyeceğim daha. Aynen robot söylüyor kanka. İnanılmaz bir yorum. Siktir RP geç. Açık kapa yapmıyorum. Takılıyor. Köksal'la olan şarkı birazını dinleteyim. Nakaratını dinleteceğim Köksal'a soracağım.
Bigo yayınları ne zaman?
Bigo yayını falan yok. Köksal şu an Twitch'te 4000 kişi izliyor da bu şarkının birazını tease edeyim mi?
Evet kanka.
Tamamdır, hadi bay bay.
Tamam, bay bay.
Neyin nesi bayağı iyi bu arada. Neyin nesi eğer ki ülkede hiçbir şey olmazsa yazın. Işıltı ne diyor aşka davet. Neymiş zaman geçer alışırsın al beyliz. Çıkarım burası playlist. Instagram nasıl atacağım bunu şimdi, maillemem lazım kendime. Bir dakika geldi şimdi. Gelecek birazdan. Labirent BG labirent çıkacak. Banger. Köksal'la yaptığımız harbi banger. Şey yap diyor adam bana ya, şarkı dinletiyoruz işte. İşin yok kanka. Yapmadım ben. Daha bitmedi o şarkı. O şarkı öyle demoydu. Yarıda kaldı. Devamı gelmedi yani. Çok şahane işler. Arkadaşlar vergilerle değil, vergilerle uğraşamam falan filan diyorum. Sonra peşimize gelecekler. Hadi ya.
Atıyorum kendime.
Ridvan abiyle feat gelir mi?
Ya Rıdvan abi Allah aşkına, sosyal medyanın en büyük virüsü Rıdvan abi.
Işıltın ediyor aşka davet. Yeah. Olma bu arabalar neyin? Derler şunun havalarına bak. Göremezler ışıkların arasından neyin nesi? Bana sorma bu arabalar neyin nesi? Boynumda gibi külçelerim eğri. Sallan dingaling dingaling hadi. Göremezler ışıkların arasından neyin nesi? Bana sorma bu arabalar neyin nesi? Boynumda gibi külçelerim eğri. Sallan dingaling dingaling hadi.
Bu kadar.
Çocuklar neymiş? Hayat geçer.
Hayat geçer her an fark etmeyen ne mi?
Gerçek yok bu
Dingaling hadi.
neymiş? Zaman geçer alışırsın al baby. İstemezsin çıkarım burası playlist.
Böyle bir şey daha çıkacak ama emin değiliz. Bu arada Bartu abi yazdı bana. Dede ve ne kuşa stream kasmamız lazım. Atacağız da daha vakit var. Ya robot iyi söylüyor aynen ya. Aynen robot. Aynen Travis Scott dinleyelim. Travis Scott robot değil çünkü.